Ki coşkulu, neşeli bir an yaşatayım veya dakikalar yaşatayım ama lütfen benden bunu beklemeyiniz. Ben sizleri belki üzeceğim. Belki biraz yüreğinizin burkulmasına yol açacağım ama bu da bizim mesleğimiz. Hani kimisi güldüren meslekleri bulur, kimisi ise ağlatan. Belki biz ağlatan kısmını bulduk ama yalandan ağlama kısmı rol değil bu bizim ağlamalarımız. Biz hayatın realitesini yaşadık. Hayatın gerçekleriyle bizzat iç içe olan insanlarız. Yani ateşin düştüğü yer biziz. Ateş tam ortamızda düştü bizim. Binlerce can verdik toprağa. Bu verdiğimiz canların belki de burada şu anda salonda yakınları, akrabaları olabilir. Ama hiç kimse yoksa bile akrabalarından şu anda burada, özellikle Sayın Ocak Başkanım'dan ve Ülkücü İşçiler Dernek Başkanı'ndan istirham ettim ki onlardan davet vermeyin, salona buyurmasınlar. Çünkü üzülmelerini istemiyorum. Çünkü evladını ekranda gören bir anne baba son derece büyük yıkım yaşar, üzüntü duyar. Onu nedenle özellikle istirham ettim ki salonda inşallah olmazlar diye. Ama mutlaka onların arkadaşları vardır burada. Belki onların yaraları depreşecek, belki sancıları daha çok ağırlık kazanacaktır ama başka da şansımız yok. Ağlamamız gerektiğimiz yerde erkekçesine ağlamamız gerekiyor. Ama zafer şafaklarında, zafer şafaklarına erdiğimiz anda da zafer naralarını açacağımız, atacağımız ve yüksek sesle haykıracağımız anlar da gelecektir. İşte o anlardan bir fırsat ayağımızın ucuna kadar geldi. Burnumuzun dibinde 30 Mart akşamında inşallah ülkenin her bir köşesinde, her bir köşesinde ülkücü iktidarın, ülkücü hareketin bayraklarının dalgalandığı an olacaktır diyoruz. İşte bu anlardan biri de Afşin'de yaşansın istiyoruz. Kahramanmaraş'ımızda yaşansın istiyoruz. Elbistan'ımızda yaşansın istiyoruz.